24 Mart Cuma, bir gün. Zafer Arapkirli. Geçmeyeceğiz bunları. Asabi bir siyasi partinin asabi lider kadrosundan biri birkaç gün önce Cumhurbaşkanlığının seçilme yeterliliğine sahip olup olmadığı konusundaki tartışmaları hatırlatan bir muhabiri asabi bir üslupla tersleyerek "Geçin bunları" yanıtını verdi. Aynı asabi siyasi partinin asabi lideri de Ocak ayında parlamento çatısı altında bu kez Sinan Ateş cinayeti konusunda bir soru sormaya kalkıştığında yine aynı asabi üslupla "İşine bak haydi" yanıtını almıştı. Başka bir yerde de depremzedelere indirin bunları diye atar gider yapmıştı. Bunu sık sık yapıyorlar. Yani iktidar sahipleri kendi güdümlerinde olmayan ve hükmedemedikleri, emir veremedikleri gazeteciler bir soru sormaya çalıştığında ya da sıradan bir vatandaş canlarını sıkacak bir talepte ya da çağrıda bulunduğunda, bir eleştiri yönelttiğinde hemen terslemeye ve had bildirmeye yelteniyorlar. Vatandaş sanki derdini, sıkıntısını ya da eleştirisini gidip Finlandiya Başbakanı Sanna Marin'e, gazeteci de sorularını Paraguay Devlet Başkanı Abdo Benitez'e yöneltecekmiş gibi. Demokrasinin böyle bir yaşam tarzı olduğundan bir haberler adeta. Vatandaşın kafasına takılan bir soruyu, onların dert edindiği bir mevzuyu onlar adına yetkililere sormak ve onların bilmesi için yanıtlarını almak medyanın bir görevidir demokrasilerde. Mesela geçin bunları yanıtını alan muhabirin sormaya çalıştığı konu. Anayasanın 101. maddesinde açık açık belirtilmesine rağmen yüksek öğrenim görmüş olduğunu hala belgeleyemeyen Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı nasıl olabildiğini sorgulamak bir hak değil mi? Mesela anayasanın aynı maddesi uyarınca üçüncü kez seçilemeyeceğini sormayacak mı kamuoyu? Mesela anayasanın 116. maddesine göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendi kendini feshetmemesi durumunda Cumhurbaşkanı'nın ikinci dönemini tamamlamış sayıldığı gerçeğini hatırlatıp durumu gündeme getirmeyecek mi bu millet ve onun adına soru soran gazeteci? Bunları soran, hukuksuzluğu gözler önüne serip itiraz eden, yolsuzlukları, hırsızlıkları ortaya çıkaran, namussuzların, pedofil tarikatçilerin, cemaatçilerin kabusu olan, yetim hakkı yiyenlerin ensesinde boza pişiren gazetecinin yok olmasını arzulayan bir iktidarla karşı karşıyayız. RTÜK'ün gazetecilik, habercilik yapmaya ve özgürce korkmadan yorum yapan insanlara yer vermeye çalışan televizyon kanallarına ceza yağdırmasının nedeni de budur zaten. Bu, işinize bakın, geçin bunları anlayışı. İktidar güdümünde karar verip her gün sayısız gazeteciyi yargılayan, adaletsiz adalet mekanizmasının sürekli haber yasaklayan, gazete cezalandıran, gazeteci mahkum eden yargının hedefi de aynı medyadır.
Zannediyorlar ki bu tavırla halkın haber alma ve özgürce yorum yapan insanları dinleyebilme hakkını boğazlamak için gece gündüz çaba gösterince bizi susturacaklar. Zannediyorlar ki seçime giden bu süreçte sadece ve sadece yandaş ve besleme medyanın yazabilmesini ve konuşabilmesini sağlayabilecekler. Zannediyorlar ki bu ülkeyi bu yolla 3. hatta 5. sınıf bir sözde demokrasiye çevirebilecekler. Suyun akışını, güneşin doğuşunu, şafağın atışını durduramayacaklarının farkında bile değiller. Israrla işimizi yapacağız. Israrla haberin ve yorumun kutsallığını ve bilgi alıp verebilme hakkının değerini savunmaya devam edeceğiz. Israrla soracağız, sorgulayacağız. Israrla demokrasi mücadelesinin en önemli unsurunun gerçekleri halka duyurmak ve bu gerçeklere sahip çıkmak olduğunu asla unutmayacağız. Ve bunu bugünkü iktidar devrinde de yarın başkaları geldiğinde onların devri iktidarında da aynı kararlılıkla yerine getireceğiz. Çünkü vazifemiz bu.